Arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün pastane poğaçası yapacağım. Şöyle malzemelerimi görüyorsunuz. Süt, yumurta ve tereyağı var. Şimdi size yapma aşamasına geçelim. Gördüğünüz gibi gayet güzel şekerle fermente ettiğim maya ilave ettim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi mayayı ilave ettim. Şimdi tek tek bütün malzemelerini ilave edeceğim. Çırpıcıyla da çırpacağım. Şöyle bir bardak, şöyle sıvı bardağına sıvı yağım var. Şöyle ölçü kabıma ilave ettiğim şöyle sütüm var. Ben çok yapacağım arkadaşlar. Az yaparsanız az kullanın. 3 yumurtam var. 1 litre sütümün kalanı ilavesini yaptım. Şimdi şöyle güzelce çırpacağım. 1 litre süt totalde. 3 yumurta var. 1 çay bardağı da sıvı yağ var. Maya ilavesi de yaptık. Şimdi alabildiği kadar da un ilavesi yapacağım. Şimdi 3 tatlı kaşığı tuz tepeleme. Tuz her zaman una. Hatta 4 atalım buna biraz. Biliyorsunuz şimdi tuzların pek lezzeti yok. Şöyle güzelce dıştan içe doğru güzelce hamurumuzu mayalayalım. Katı yağı en son ilave edeceğim. Şimdi bir baz hamur, yani tek bir parça hamurdan şimdi birkaç çeşit zeytinli yapacağım. Allah nasip ederse pizza şeklinde yapacağım. Simit şeklinde yapacağım. Çeşitli çeşit yapacağım yani. Bunu direkt ben ustadan gördüğüm gibi yapıyorum. Onlar direkt yağı katıyorlar ama bizim şimdi elimizde öyle viskin yağı falan, ustam falan yok tabii ki, ev ortamı olduğu için. Ben de tereyağını katacağım. Hem de sonradan ilave edildiğinde daha lezzetli olduğunu keşfettim. Şimdi iyice ele yapışmayan bir hamur olana kadar yoğurmaya devam edeceğim. Şöyle dıştan içe doğru yoğurmaya devam edelim.
Şöyle güzelce karışmayan güzel bir hamur elde edelim. Şöyle arkadaşlar 100-150 gram kadar tepeleme bir yemek kaşığı ilave ettim. Şimdi bunu da yedireceğim. Arkadaşlar dışarıda yediğimiz poğaçaların neden lezzetli olduğu daha fazla, hani hamurunun sade de yeseniz lezzetli geliyor. Çünkü nedeni içerisinde katı yağ oranının fazla oluşu ve yumurta oranının fazla oluşu. Bizde yapılan en büyük yanlışlardan bir yumurtayı az ilave ediyoruz. Halbuki poğaça tarzı, açma tarzı hamurlar yumurtayı sever, lezzetli olur. En sonunda arkadaşlar şöyle azıcık zeytinyağı ilavesi yaptım. Hamurumuz çok güzel kıvama geldi. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde hamurumuz oldu. Şöyle göstereyim. Gayet güzel hacimli bir hamur. Şöyle yapayım. Şimdi mayalansın, yapım aşamasında görüşelim. Arkadaşlar şimdi hamurumuz güzelce mayalanmış. Şöyle şu şekilde size göstereyim. Şöyle hamurumuz. Şöyle şu şekilde. Şimdi içine kullanacağım malzemeler beyaz peynir, kaşar peyniri, zeytin ezmesi. Bunlarla yapacağız inşallah. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Hafiften şöyle bir sıvı yağ döküyoruz ki hamurumuz yapışmasın arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi hamurumuz gayet güzel, hacimli bir hamur. Şimdi bundan normal peynirli poğaça için parçalar alalım.
Arkadaşlar çok fazla mayalandırmıyoruz. Yarım saat. Hatta direkt işlemeye de geçip de tepsi mayası da verdirebilirsiniz. Şöyle şu şekilde hamuru bu şekilde bezeliyorlar. Şöyle de elimizden ortasına ayasına basıyoruz. Şöyle bir parça peynirimizi ilave ettikten sonra şöyle dudak şeklinde bu şekilde yapıyoruz. Şimdi yapıma devam edelim. Parça peynirimizi ilave edelim. Şöyle çekelim, sündürelim iyice. Şu şekilde gayet güzel. Formu bu şekilde oluyor arkadaşlar. Dışarıda aldığınız pastane poğaçaları. Şimdi hepsini bu şekilde öncelikli olarak yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi ilk tepsimiz hazır. Şimdi üzerlerine bunlar birazcık tabii ki tepsi mayası alacak. Üzerine harç hazırladım. Bu yumurta sarısı, yoğurt, tuz ve sıvı yağdan oluşuyor. Evet, sıvı yağ ve tuz koyduğunuz zaman çok güzel kızarıyor. Her yerine iyice gelecek şekilde yağlayın. Şimdi bu biraz daha 10 dakika daha tepsi mayası alacak. Bu şekilde üzerlerine biraz susam, biraz çörek otu ilavesi yapıyorum. Peynirli poğaçamız böyle. Birazdan zeytinli poğaçaya geçeceğim. Kaşarlı. Yani bir hamurdan birkaç tane çeşit çıkaracağız. Şöyle gördüğünüz gibi ikinci tepsiye de peynirli yaptım. Şimdi üzerini yağlayıp fırına göndereceğim. Şöyle çörek otlarını da ilave ettim. Şimdi arkadaşlar şöyle birazcık sıvı yağ ilavesi yaptım. Gene hamurumuz güzelce mayalanmaya devam ediyor. Şöyle alayım. Şöyle göstereyim. Şu şekil. Güzelce şöyle küçük küçük bezelerimizi alalım.
Şöyle elimle şöyle açıyorum. Şöyle kaşar peynirimi şöyle yapıp şöyle yapıp şöyle bir elips şeklinde şekil oluşturuyorum. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi bunu şurada ayırdığım yumurtaların akı var. Şurada da susamımız var. Şimdi öncelikli olarak buna batırıyorum. Çıkarıyorum. Şöyle şu şekilde üzerlerine de çizik atacağım. Bu kaşarlımız bu şekilde. Şöyle şu şekilde iki tane çizik attım. Biraz da derin atın. Onlar da oradan güzelce kabarıyor. Değişik bir güzellik oluyor. Şöyle bir tane ilave edip şu şekilde. Şöyle dediğim gibi önce yumurtanın akına, sonra da susama buluyorum. Önce yumurtanın akına buladım. Sonra da susama buladım. Güzelce şu şekil oluyor. Üzerlerine de şöyle şöyle çizik atıyorum. Şöyle iki elle de yapabilirsin. Gördüğünüz gibi hepsini de yaptım. Kaşarlılarda şöyle hafiften birer çizgi ortalarından da geçeceğim. Kaşarlı simit poğaça diye geçiyor. Görüyorsunuz ev ortamınızda her şeyi gayet de güzel yapabilirsiniz. Yeter ki isteyin, bayanların yapamayacağı hiçbir işi yoktur arkadaşlar. Bunlar biraz tepsi mayası alacak. Sonra fırına yollayacağız. Şimdi arkadaşlar son kalan hamurumuzdan da zeytinli yapacağım. İki tepsi peynirli çıktı. Bir tepsi kaşarlı çıktı. Yani bu tarifin ölçülerine sadık kalırsanız bir sürü poğaça çıkıyor. Difrize ılıkken atıp, ılıkken ama iyice soğumadan. O zaman bakın aynı şekilde çıkıyor. Şöyle çok fazla olmasın. Şu şekilde.
Bunu böylece sürüyorum. İsterseniz zeytin taneleri de daha iyi olur tabi. Şimdi evde bu vardı. Şöyle aynı kaşarlıdaki gibi şöyle şekil verdim. Arkadaşlar bu arada hamurumuz öyle güzel ki yumuşacık ve hacimli bir hamur, öyle çok cıvık bir hamur da değil. Şöyle yapın isterseniz, hani şey yapmasın derseniz. Şöyle yaptığınız takdirde şöyle şu şekilde alacak. Arkadaşlar size bir de fırın çekimi yapayım. Nasıl güzel kabardıklarını görün. Şimdi pişsin, sunum aşamasında görüşelim. Arkadaşlar şimdi bir fırın çekimi de yapalım. Şöyle görüyorsunuz. Kaşarlılar nasıl güzel kabarmışlar, kızarmışlar. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel. Şimdi annemden sizin için parçalamasını isteyeceğim. İç dokusunu da görelim. Kaşarlıdan bir tane aç anne. Şöyle görüyorsunuz. İç dokusunu da size çekeyim. Göz göz gayet güzel yumuşacık. Şöyle. Şunlar da zeytinli. Bu çok sıcak. <laughs> Elin yanabilir. Şöyle gördüğünüz gibi iç dokuları da gayet güzel.
Ya
Takipte kalın. Afiyet olsun.